Cuma Yıldırım'ı siz mi öldürdünüz?
Hayır, ben öldürmedim.
Peki daha önce niye ben yaptım dediniz?
Çünkü paraya ihtiyacım vardı. Para vereceklerini söylediler. Ama vermediler.
Kimdi bunlar? Parayı kim verecekti size? Net bir isim söyleyin.
Azem Demirkıran.
Yalan! Yalan söylüyorsun, bunun hesabını sorarım.
Mahkemede sessizliği bozanı dışarı atarım. Otur yerine.
Gördüğünüz gibi bu ailede her şey tehditle ilerliyor.
İtiraz ediyorum.
Kabul edilmedi, devam edin.
Paranızı alamayınca da gerçeği mi söylemeyi tercih ettiniz?
Evet, aynen öyle. Cezam boşuna niye artsın ki dedim.
Niçin Metehan'ın yerine boş yere hapiste yatayım dediniz, öyle mi?
Sen Cuma'yı öldüreni gördün mü?
Görmedim Sayın Hakim.
Peki sana suçu üstlenmeni kim söyledi?
Gardiyanlardan biri.
Tamam, devam et bakalım.
Metehan'la Cuma'yı yan yana gördünüz mü hiç?
Hayır.
Peki Metehan'la iletişim kurdunuz mu?
Hayır. Metehan. O hapishanenin prensiydi. Kimse kolay kolay yaklaşamaz yanına.
İçeride de dışarıdaki gibi kayrılıyordu yani. Başka sorum yok.
Sayın Hakim, bu SMS listesi. Azem Demirkıran'a defalarca tanığın hesap numarası mesajı iletilmiştir. Azem Bey de ne olduğunu bilmediği için cevap bile vermemiştir.
Bu neyi kanıtlıyor şimdi?
Bu para kopartmak için yapılmış akılcı bir planı gösteriyor. Kimse bu adamdan suçu üstlenmesini istemedi. Kendince katilin Metehan Demirkıran olduğunu umarak para kopartmaya çalıştı. İstediğini alamayınca da geri adım attı. İstediğini alamadı çünkü Metehan Demirkıran katil değildi.
Avukatlar gelsin. Ben davayı bir an önce çözmek ve sonuca varmak istiyorum. Lütfen gereksiz itirazlardan ve anlamsız laf atışmalarından uzak durun. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı Sayın Hakim.
Anlaşıldı.
Buyurun. Evet.